Kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Gas Station Simulator oynayacağız. Hep birlikte kardeşlerim. Hemen ayarlara bakalım. Şu seslerimizi birazcık kısalım. Evet, biliyorsunuz bu kanalda hem Simulator hem de sizlere Rust bölümleri atıyorum. F5'ımı zaten bıraktık. Sunucularımızı açmaya başladık. Güzel ortamları kardeşlerim sizlerle birlikte kuruyoruz. Evet, şimdi öncelikle Simulator dedik. Askere gitmeden önce internet kafe oynuyorduk arkadaşlar. Ona da güncelleme mi gelmiş? Benim bütün sevler gitmiş. Benim de moralim bozuldu. Alt F4 çektim. Dün Discord'da bir kardeşimiz dedi ki abi bak bu oyunu hiç oynamadın. Şunu bir oyna dedi ya. Şunu bir oyna dedi ya. Tamam bakacağız abi, bakacağız işte. Hadi girelim bakalım. Şimdi İngilizce, bunun Türkçesi vardır diye biliyorum. Evet. Türkçe yaptık, otobüs, depo soygunu. Hepsi tamam, uyguladık. Bakalım nasıl oymuş, hiçbir bilgim yok. Beğenilerinizi bekliyorum. Simulator bu kanala çok yakışıyor. İkinci seri olarak bence devam et diyenleriniz varsa beğeni butonunu kırıyor. 50.000 oluyoruz arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz? Hadi bir 50.000 yapalım şu kanalı. 100.000'e doğru ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi o zaman biz bir geri geliyoruz. Yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz. Baya amacı olan bir oyunmuş. Kardeşimiz öyle dedi, bilmiyorum. Yani biliyorsunuz simulator oyunlarında çok endgame sıkıntı. O Red Dead havası var. Eyvallah. Oğlum bir dakika, Red Dead Roleplay'i açmadan önce güzel bir simulator olacak bu. Vay be, güzelmiş ha, başlangıcı çok iyi. Bu arada yakında Red Dead Redemption Roleplay geliyor. Sunucu açıyoruz arkadaşlar. Fedora Redem sunucusu. O yüzden Red Dead'i indirimde mutlaka alın. Güzel, bu grafikleri güzelmiş simulator'ın. For sale. Mekanımız bura galiba ha çocuklar. Eyvallah. Seyfullah komutan bakalım neler yapacak. Köpeğe bak. Daspol benzin istasyonunun sahibisin. Teşekkürler. Evet. Mekan güzel. 12 saat sonra. Ulan film tadında yapmışlar ha, yemin ediyorum. Helal olsun. Grafikler iyi değil mi? Evet, sıfır paramız var ve birinci gündeyiz. Hemen bir sensitivity ayarlarımızı arkadaşlar hızlıca bakacağız. Kontrollerde olması lazım. X ekseni hop tamam uygula dedik. Dur. Şimdi tıkla. Ne diyor? Benzin istasyonu nasıl gidileceğini bul. İpucu: çöpleri puan almak için sağ tıkla çöp kutusuna atın. Çöp kutusu. Güzel. Dışarıda çöp kutusu var. Aşağıda çöp kutusu var. Tamam. Mekanımız burasıymış arkadaşlar. Bir bakalım. Ha şey yapıyoruz. Şimdi benim önce bir öğrenmem lazım. Ne diyor? Mevcut benzin istasyonuna gireceğin yeri bul. Kanka tamam, bulalım. Bulalım abi. Bulalım abi. Sıkıntı yok. Bu neymiş? Burası burayı açıyor. Şimdi önce o zaman şöyle yapalım. Sağ tık ile çöp kutusuna atın. Aldım. Tam çöp kutusu bu değil. Çöp kutusu, çöp kutusu, çöp kutusu. Dur geliyorum abi. Şurada bir soru işareti var. Size atarız ya.
Tamam. Mekan buraya. Bu arada bir şey diyebilir miyim? Ortamı falan çok güzel. Saracak gibi. Ne diyor? Görev tamamlandı. Hah. Görev sistemini götürmesi güzel. Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektriği açmanın bir yolunu bul. Tamam. Yüksek voltaj kablosu. Şimdi buradan geldiğine göre herhalde başlangıç tarafı şurası. Bulalım. Oğlum nereye geldik biz ya? Dur bakayım. Sesten ana sesi bir... Herhalde burada bir yerde bir şey var. Heh. Buldum vallahi buldum. Açtık. Elektriğimizi verdik. Oğlum mekanımız çok güzelmiş bu arada. Nice. Mekan çok iyi. Rahatlatıcı oluyor kanki bunlara. Bir öğrenelim ama ilk bölüm birazcık kısa olsun, öğrenelim. Tamam, bunu açtık. Bakalım ne diyor? İstasyon önündeki kabinde çalan telefonu cevaplayın. Tamam, geliyorum. Şimdi çöpleri falan da toplarız. Herhalde kaldığımız bir yer de hemen burada. Hem işimiz hem yatacağımız yer burası. Güzel olmuş. Geldim geldim geldim. Muhittin abi.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Satın alma ve yatırım için tebrikler yeğenim.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Sesini duymam uzun zaman oldu değil mi? Evet, meşgul bir insanım ama şans eseri bir zamanlar satın aldığım arazi babama aitti.
Yes, I'm a busy person.
Sadece potansiyel bir iş ortağı değil, aynı zamanda ailede olduğunuz için sana yardım etmek için elimden geleni yapacağım.
But luck would have it, the land you purchased once belonged to my father.
Sana düzenli olarak e-postalar göndereceğim.
Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you.
Aman. Ve sana işin her bir bölümünün nasıl ele alınacağı hakkında bilgi sağlayacağım. Dikkatini ver.
I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
Şimdi gitmeliyim ahbap. Seninle tekrar konuşmak çok hoştu. İyi şanslar. Eyvallah. Tamam business abi.
Do make sure to pay attention.
Şimdi yeni e-posta almışız kanka.
Well, I must head off now.
Postayı nasıl açacağız onu bilmiyorum. Şimdi bir soru işareti daha geldi. İstasyon ilgili faaliyet hakkında ipuçları al. E-postanı kontrol et. Şimdi bilgisayarımız var galiba. Güzel amaçlarla dolu bir oyun. Harika bir oyun. Aa, bilgisayarımız... Bu muydu kanka? Bağlandım. Aa, çok güzel. Her şeyimiz burada. Süpermiş oğlum oyun ya. Ulan ben bu oyunu niye oynamadım? Dedik be Fatih kardeşim sana diyebilirsin. Ula uşağım. Ne diyorsun? Neyse. Şiveli konuşmayı da pek beceremem. Oğlum dalga mı geçiyor lan bu? Her şeye rağmen sağlam bir yatırım yaptığını duydum. Yine de bunun için arabanı satmak zorunda kalmana üzüldüm. Benden her zaman borç isteyebilirsin. Birkaç ipucu ve püf noktasıyla başlayacağım. E-postalarım periyodik olarak gelecek. Böylece onları ve konuları dizine ekleyebileceksin. Bu istasyonu kurup çalıştırman gerekiyor. Yıllar önce ne kadar hasar gördüğünü kim bilebilir. Kâr elde etmeye devam etmeyi unutma. Önce bir akaryakıt dağıtım şirketi yenile. O. Ve bu bölümün parası için endişelenme. Sonuçta biz bir aileyiz ve aile birbirimizin arkasına göz kulak olur.
Bir yardım eli uzatmak için buradayım ve benim bir adam dedikleri... Tamam. Şimdi envanterimiz var, boya kutumuz var, ana sayfamız var. Şimdi level 1'den başlıyoruz galiba. Doğru. Gereksinimler. Seviye atlamak için bir şeyler yapmam. Abi çok iyiymiş. Bana mutlaka info verin. Mutlaka yorumlara yazın. Şunu yaparsan daha güzel olur diye. Şimdi okey. Ne diyor? Minik eskiveratöre bin. Tamam. Şu an bize oyunu öğretiyor. İlk bölümden bir öğrenelim. Aa, bunu kullanacağım mı? Abi çok iyi. Bunu bana kullandırıyorsan aşırı zevk alacak. Oo, her şey var. Şimdi tamam. Başarıyla açıldık. Bir şeyler ters giderse Rudy'nin park yerinde onun konumunu sıfıra bir düğme var. Tamam. Kum yığınlarını kaldır. Abi çok zevkliymiş. Dur, kum yığınları. Şimdi ne diyor? Turbo. Left shift. T basıp Rudy'ye yakıt ikmalinin için bir yol bul. Tamam. Şimdi bize oyunu öğretiyor tabii. Bir gidelim. Yakıt yapalım. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Süpermiş. Geliyorum. Ha, buradan pompa mı? Ne yapacağız şimdi? Ha, buldum. Tamam. Bidonu doldururken dağıtıcı sol tıkla. Eğer doldurucu... Tamam abi. Şu an aldım herhalde. Oyundaki hani oyunculuk bakımından bakacaksak etraftaki design, grafik çok çok güzel. Hakikaten çok güzel olmuş. Ben böyle beklemiyordum bu oyunu. Bir simulator oyununa göre. Ha, buradan tamam. Tamam, şimdi ne diyor? Bidonu tap ile donat. Doldur ve Rudy'ye yakıt yap. Tamam. Şimdi tap. Heh, böyle dolduruyorum. Tamam. Hemen hızlı hızlı öğrenelim. E-posta gelmiş iki tane. Bakacağım. Tamam mı? Güzel. Geliyorum. Yakıt ikmali. Bak, bu tarz şeyleri kullandırması güzelmiş oyunun. Selamlar. Tamam. Görev tamamlandı. Şimdi ele böyle mi? Tamam. Öğrendik. Haydi. Egzoz kırmızıya döndüğünde motoru soğutmak için sağ tık. Tamam. Bunu sürmek bayağı güzel olacak. Geldim. Şimdi buna mı yakıt ikmali? Kum yığınlarını temizlemek için geri dön. Süper. Aldı kumu. Ya böyle oyunlar çok güzel oluyor. Mesela bunu düşünsenize kardeşlerim. Ekiple oynuyorsun böyle. Bak mis gibi olur ya. Egzoz kırmızıya döndü, motoru kum yığınlarını temizlemek geri dön. Tamam. Buraya atacağız herhalde. Kırmızıya döndü. Habire temizleyeceğiz bunu. Geldim.
Bıraktım. Çok güzel. Çok sarıyor. Tamam. Gel abi geri. Müşterilere hizmet verecek vaktin olmadığından diğer sorumlu odakları için benzin istasyonunu kapatın. Petrol istasyonu kapalı. Tamam. Ha, kendi işlerimi yapacağım tabii. Benzin istasyonu kapalı olacak. Tamam. Şu an petrol istasyonumuz kapalı. Hani benim kendi elimde herhalde burayı açmak. Şuradan kapatabiliyormuşuz. Kal burada sen. Heh. Güzel. Ha, buradan açıp kapatabiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Benzini istediğin saatte açıp kapayabilirsin. Güzel. Bak bu güzel. Tamam. Yakıt bas. Tamam. Bütün müşteri sıfırlayacaktır. Kanka tam şu anlık gerek. Tamam. Onaylayalım. Görev olsun. Bu ne lan? Bir UFO gördüm sanki. UFO gören masum köylü. Ha, bu geliyor. Bütün arabaları alıyor gidiyor. Oğlum Gora'da mıyız? Ne oluyor ya? Hepsini alıyor, sıfırlıyor. Tamam, okey. Anladım ben. Tamam. Bilgisayardaki teslim yakıt. Tamam. Seni götürelim. Seni güzel bir yere koyalım. Telefonumuz da burada. Mekan güzel ya. Böyle tarla marla da kurulsa güzel olur. Yeni posta ve yakıt. Tamam. Bak ne yapalım biliyor musun? Seni buraya koyalım. Aman abi yanacak bu. Tamam. Hadi bilgisayara bakalım şimdi neyimiz varmış. Geldim, yettim. Yettim yettim. Teslimat. Yakıt tedariği. Şimdi bizim paramız var mı? Paramız yok. Bir dakika, bizim para kazanmamız lazım. Envanter, sipariş verme, benzin aç ve kapatma. Bunlar okey. Merhaba. Ula uşağım neredesin? Seni okuduk. Hatırlayayım. İhtiyacım bulun araç envanterisi. Tamam bunlar kolay. Bunlarda sıkıntı yok. Kredi falan da çekeceğiz ileride. Kanka şimdi bilgisayar teslimat sekmesine yakıt ve miktar seviyesi sipariş düğmesine basın. 450 dolarımız var, tamam. Görev yaptıkça demek ki geliyormuş. Bundan ilerleyelim. Siparişi verdim. Görev tamamlandı. Puanını dünyanın her yerinde oyuncular karşılaştırmak için bilgisayar tablosuna sekmesini aç. Oo, demek bu da var. Demek bu da var ha. Puanlar. En popüler oyuncular. Herkesin puanı varmış demek ki. Dekorasyon yapabiliyormuşuz. Posta, envanter, boyama. Tamam. Şimdiki görevimiz ne? Bir sonraki görevi beklerken yeteneğinizi Atari makinesinde test edin. Atari makinesi. Güzel soru. Nerede? Hah. Gidelim. Her şeyi bu bölümde öğrenelim. Nasıl sıcak bir ortam var değil mi böyle? Güzel. Yani beğendiyseniz kardeşim beğenilerinizi bekliyorum. Ben bu kanalı 100.000 abone yapma hedefim var. Herkesten rica ediyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi, abone olmayı unutmayın. Hayda. Vay. Aa süper. Oğlum, oyun içinde oyun var ya. Tamam. Boşluk. 20 ödül almış. Oğlum çok iyi değil mi?
Süper yapmışlar ya. Dur dur. Oyundan oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Dur, yavaş yavaş. İşte bir oyunda oyun içerisinde ne kadar oyun olursa, ne kadar amaç olursa cidden çok sarıyor kardeşlerim. Şimdi burayı gördüm ya, benim aklıma direkt Red Dead geldi. Hadi onun da spoilerını vereyim. Fedora CS Jailbreak. Public sunucumuzu açtık. Rust sunucumuz inanılmaz gidiyor. İnsanlar arkadaşlar bağımlı oldu. Sabah akşam oynuyor ve Fedora Redem, Red Dead Redemption Roleplay sunucu açıyoruz arkadaşlar. Fedora Roleplay geliyor. Bilginiz olsun. Amaçlar çok olacak. Aynı GTA'daki gibi amaç yükleyeceğim kardeşlerim. Gun Shop'çu olacak, hepsi olacak. Bunu büyük bir Twitch yayınında sizlere anlatacağım. Tamam mı? Betasını sizlere göstereceğiz. Geri dön, geri dön. Babam dur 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 dur. Ama bir dakika, ben kaçırdım ki orayı. Kaçırdım kanka orayı. Dur. Hah. Benzin geri gidiyor. Aksay benzin istasyonuna geri gidecek. Kanka geri gidelim. Tamam, bu oyunu sonra oynarız. Tamam, buradan işte. Aa, bizim yakıt mı gelmiş? Dur bir dakika. Bizim yakıt şeyi geldi galiba. 120 diyor. Babacım az bir sabret. Az bir sabret. Ben geleceğim abi oraya, tamam. Zaten bizi benzinliğe götürüyor. Abi arabanın dinamikleri çok kötü ya. Güzel. Ben ineyim. Araçtan in. Tamam. Geldi geldi, şey geldi. Teslimat geldiyse tankı doldurmaya başla. Tamam geldim. Teslimatçı geliyorum babacım. Geliyorum. Şimdi bu oyun niye sıkmıyor biliyor musun? Bilmiyorum. İlk defa oynadığım için şöyle bir hava aldım. Havası güzel. Yani oyunun havası güzel olduğu için sıkmıyor. Geldim abim. Sağ olasın babam. Ama hemen direkt pompalarız biz buraya. Eyvallah. Eyvallah. Tamam, görev tamamla. İlk müşteriye pompada hizmet ver. Kanka bu doldu değil mi? Yeni o posta müşteri yakıt X1. Kankam geldim. Ha şimdi şunu da öğrenelim. Müşteri gelince ne yapacağız? Daha evi falan toparlayacağız. Aha geldi. Selamlar ablacığım, hoş geldin. Nereye gidiyorsun ya? Tatile mi? Dur. Tamam, yakıt ikmali. Tamam. Tamamdır. Şifre hızı arttırıyoruz. Şurada mı duracağız? Galiba şurada dur diyecek he. Tamam. Teşekkürler ablacığım. Tekrar bekleriz. Mekanımız güzel. Kahve içmeye de bekleriz. Teşekkürler. Dikkatli git ha. Sıkıntı yaşama ha. Aman gaz niyetine frene basma ablacığım. Sıkıntı yok. Güzel maşallah, iyi güzel kalkış yaptı. Başarımız da açıldı. Tamam, bizim yakıt da gidiyor. Abi şimdi bir soru işaretine gidelim. Bilgisayardaki envanter sayfası aletleri satın alabilirsin. Tamam. Ha boyama, badana bir şey mi yapacağız? 98 dolarımız var kanka. Envanter. Çöp poşeti. Allah razı olsun abi, ücretsiz veriyormuş. Tamam, çöpleri toplayabileceğiz şimdi. Yukarıdaki çöpleri toplarız. Bu kitli. Daha kitliymiş.
Tamam. Şimdi ipucu donatın diyor. Tamam, çöp poşeti. Çöplerini teneke koyabilirsin. Tamam, olur. Olur. Tamam, başlayalım. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Oo güzel, tamam. Hızlı hızlı. Abicim ne kadar çok zevkliymiş ya. Ha, bu bir oluyor, sonra biz onları tamam konteynere öyle atacağız. Bunlar burada herhalde poşet haline gelecek. Tamam. Anladım ben. Tamam. Biz buraya komple çeki düzen verebileceğiz değil mi? Yani ileride çöp kutusundaki çöp torbasını sol tıka bas. Tamam. Dur, soru işareti nerede gözüküyor? Bunları da alalım. İyi, böyle hızlı hızlı alabiliyorum. Hah, seni de aldım. Tamam. Dolu çöp torbalarını eski mobilyalara at. Öyle ne diyor? Dolu çöp torbalarını ve eski mobilya. Tamam. Şöyle o zaman. Dolu çöp torbaları şu. Nereye açacağım kanka bunları? Ha burada gösteriyor, tamam. Bunu ha şimdi işte. Tamam, çok güzel. O zaman hızlı hızlı şunları alıyoruz. Tamam babacığım. Sen de dur, ne diyor? Daha büyük hurda parça çöp poşet ve eski mobilya istasyonunun dışındaki büyük çöp kutularına at. Okey, tamam. Gel buraya. O nerede oluyor? Şu büyük mü? Tamam, buraya çöp. Tamam, buraya bunları atayım ben. Daha hızlı gideriz. 1'e 12. Hızlı hızlı bütün çöpleri toplayacağız abicim. Görev hem başarım açar hem para da alabiliriz. Güzel olur. Bu şeyleri de herhalde dışarı atacağız. Çok iyi. Tamam. 4'e 12. Size atacağım yeri bulamadım ama. Galiba şurası. Birazcık amelelik yaptıracak bize. Ha tamam. Tamam. Bunlardaki dışları atacağız. Sonra peki bunlar kendi içerisinde gidecek mi bunlar buradan? Onu merak ettim. Kendi kendine gidecekler mi? Kankam sen buraya olmuyor mu? Dur bakayım. Sen buraya mı? Tamam, seni de oraya götürelim. Biraz müziğe ses verelim bence ya. Bu oyunun müzikleri güzel bence. Değil mi? Bu oyunun müzikleri güzel olur. Galiba seni de buraya atacağız. Tamam. 6'ya 12. Severiz böyle. Eskiden bir tane oyun vardı ya. Cowboy oyunu. Onun serisini hep oynamıştım. Neydi o ya? Ulan. Aklımdan gitti bak şu an.
Şu an öğretiyor herhalde bu. Hemen 2 dakikada yaptık zaten. Tamam. High score. Ha, bunların da skoru var. Ondan böyle git gel yaptırıyor. Dur. Bunların da skoru var. Hemen şu görevi atlamak adına. Tamam, 11 12. Bir tane daha burada var mı bir şey? Demek ki sıralamaya böyle giriyorsun. Tamam. Metal aldım. Bak buraları istediğimiz gibi yapabilsek ne kadar güzel olur. Oyuna bir tane daha amaç olur. Dışarı sığmadın mı sen buraya? Ha tamam. Bir süpürge satın alın ve tab zeminini sol tıka basılı tutun. Tamam. Öğretme aşaması. Şimdi biz ne yaparız biliyor musunuz? Diğer bölüm her şeyimizi komple hallederiz. Burada müşteri falan geliyor mu ya? Kapatsa mıydık biz? Şeyi kapatalım mı? Dur. Buraları komple yapacağız. Hemen görev üzerinden süpürge. Bu da ücretsizmiş. Çok güzel. Tamam. Tamam abi. Ben bunu çok yaptım abi internet kafede. Oo, bunun dinamiği daha iyiymiş. Bak bak. Animasyon şeyi daha güzel. Süper. Bunları da yapalım. Bunlar bize keşke görevler para verse ya. Birazcık daha challenge'lı bir şeyler olmuş bu. Herhalde boya badana da yapacağız. Tamam. Çok iyi. Çok sarıyor. Ben bayağı oynarım bu oyunu, size söyleyeyim. Bilgisayar kullanıcı çöplerin toplamasını talep et. Heh. Bak daha demin dediğim şey. Daha demin dediğim şu neymiş? Ha bu şeydi. O çantamız var. Raflar, ürünler. Amacımız çok olacakmış. Güzel. Şimdi teslimat. Çöp toplama. Abi gelin şunu bir toplayın. Başarıları yavaş yavaş açıyoruz. Sen kimsin lan?
Go you!
Aa! Lan ne yapıyorsun? Velet!
I should be paid for this one.
Ne yapacağım? Onu korkut.
Piece of art.
Nasıl korkutacağımı söyle. Ya ulan seni gidi velet seni.
Beautiful.
Puh. Neyse. Dur. Ne diyor? Bir rulo satın al ve boyalı. Tamam. Tamam. Bunu aldım. Hop rulomuzu aldık. T. Şimdi nasıl bu ikinci seviyede açılır diyor. Renk paleti. Tamam, beyaz yapalım. Tut diyor. Ha burada tutacağım habire, tamam. Tamam. Güzel. Anladım.
Durmadan o ibrede tutacağız orayı. Tamam, çok güzel. Her yeri yapamıyor muyum? Burası da tamam. Buralar ve karala. Ha, sadece dediği yerlere. Burayı diyor mu? Diyor. Ne geldi? Aa, çöpleri de topluyor. Var ya, o kadar rahat ki arkadaşlar. Şu an çok huzurluyum ya. Bundan sonra böyle oyunlar ya. Rust'ımız, bu, Chill, Red Dead. Destekleriniz o yüzden önemli işte. Kardeşlerim. Çok güzel. Burada bitti. Çok güzel. Herhangi bir bagajı açmayı deneyebilirsin. Bagajı açmak için doğru aleti bul. Tamam. Oo, babam aldın mı? Çok teşekkürler be Muhittin abim. Tamam, aldık bunu. Lockpick. Hayda. Lockpick gene bizim işimiz başladı arkadaşlar. Bütün oyunlarda artık bu mu ya? Bütün oyunlarda bunu mu yapacağım ya? Şimdi. Hani farklı bir konumda deneyin. Dur, doğru yeri buldum. Oynatmak için doğru. Tamam, doğrusu bu. Tam normalde böyle olması lazım. Başaramadım. Başarırım ya. Niye başaramayayım? Tamam. Hah. Hah. Okey. Tamam. Bunu başardık. Envanteri açmak için sekme tuşunun sırt çantası simgesine tıklayın. Evet, işte bu. Aa. Duvar resmi. Koydum abim. Çok güzel. İki raf al. İpucu bilgisayarın rafların sekmesini açın. İyi öğrendik oyunu ha. Aa, meşrubatlar. Çüş. Size bir şey diyebilir miyim? Biz buraya bayağı bir şey alırız ha. Şş. Biz buraya bayağı bir şey alırız ha. Şimdi ne alayım ki? Tamam, alalım bundan. Nereye geldi peki bu? İki tane raf alın diyor. Tamam. Aldım. Benzin istasyonuna iki tane rafı yerleştir. Nereye geldi raf?
Çok e-postamız da gelmiş. E-posta gizli mi? Sana bir sürü kesin gelmesi kuralı. Ya geç baba, tamam, boyama boyama. Şimdi ne diyor? Benzin istasyonunun içine iki raf yerleştir. Tab ile envanterime geldi. Heh. Tamam. Bu çok büyük. Abi bizim şu çöpleri atmamız lazım ya. Benzin istasyonunun içine. Benzin istasyonunun içine dediği yer burası. Çok mu büyük aldık ya? Kanka ben seni şimdilik atayım şuraya. Tamam mı? Ben seni hani şu an atmak zorundayım. Drink minik raflara bir şeyler yerleştirebiliyoruz. Bak bu tarz oyunlar oynayın abi. Bu tarz oyunlar çok sarar. Tamam. Şimdilik attım. Bilgisayar üzerinde ek park yerleri satın alın. Oo tamam. Bunları bana öğret. Çok amaç var. Süper. Gaz istasyonu. Ne diyor? Birinci park yeri ücretsiz. Tamam, satın aldım. Alanı temizlemeden dalga mı geçiyorsun? İlk önce alanı temizle diyor. Adam temizliğe önem veriyor abi, oyun ne kadar güzel. Bunu buraya koyduk ama. Seni şöyle koyalım, tamam. Ben buraları düzenlerim ya. Sıkıntı yok. Park yeri neresiydi? Ablacığım geldim. Aa! Bunlardan bana bildirim gelmiyor mu? Bunlardan bana bildirim gelmiyor mu ya? Ablacığım kusura bakma, beklettim seni ya. Ben en iyisi dükkanı harbiden kapatayım. Bakayım ne kadar para verecek. Tamam, hızlandırıyorsun 46 dolar, güzel. Kankam şimdi seni mi temizleyeceğiz ben? Ha, şeye temizleyeceğiz. Tamam. Tamam. Gel gel. O en zevklisi bu. Şunları kullanmak kadar zevkli bir şey yok değil mi? Mutlaka herkes seviyordur bunları kullanmayı. Hatta bunların oyuncakları olurdu kardeşlerim. Hatırlar mısınız? Yani bütün herkesin hayalidir böyle. Bu tarz şeyler bizim Türk milletimizin sevdiği şeyler. Tamam. Şimdi aldık. Kanka biz seni şurada bir yere atıyorduk ya. Ha şurası. Şunu var ya, sabaha kadar kullanırım bunu. İnanılmaz zevkli oluyor. Buna bir de bir yakıt tedariği de yaparız. Zaten abi benzinden bol ne var ya bizde? Selamun aleyküm. Tamam. Bıraktım. Eyvallah, sen kal burada. Ben direkt hızlı gideyim. Ya ben bir kapatayım burayı. Tamam. Petrol istasyonunu kapattık. Ek park yeri. Tamam, alalım. Güzel özellikler, park yeri. Çok iyi. Görev tamamlandı. Şimdi park yeri derken ne işimize yarayacak bu? Yani daha mı çok şey kazanacağız?
Araba falan bekleyecek herhalde. Sırada mı bekleyecek öyle? Gün 1'deyiz kardeşlerim. Ben herkesten beğeni bekliyorum. Bunu kısa tutacağım bu videoyu. Sizce bu seri akar mı? Bence çok iyi, çok chill, rahat, efsane. Beğeni atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz kardeşlerim. Bütün Oyun Fatih ailesinden, Fatih Üstün ailesinden. Buyurun gelin. Sizleri çok seviyorum. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.